Yurt dışında neredeyse birinci ayım doldu ve Türkiye'de özlediğim 5 şeyi söylüyorum. Bir, tabii ki ailem ve sevdiklerim. Ne kadar her gün görüntülü görüşsem de arasam da vesaire illaki bir özlem oluyor. İnsan görmek istiyor. İki, tabii ki de Türk yemekleri. Çoğu zaman kendim burada marketten malzeme alıp Türk yemekleri yapıyorum ama hiçbir türlü aynı tadı yakalayamıyorum. Baharatı olsun, şeyi olsun. 3. Türkçe konuşmanın rahatlığı. Benim yaşadığım kasabada insanlar fazla İngilizce bilmediği için işte alışveriş yaparken ederken anlaşmaya çalışırken zorlanabiliyoruz. Onlar İngilizce bilmiyor, ben Romence bilmiyorum. Ortak bir dilimiz olmadığı için bazen zorlanabiliyoruz. 4. Normal sadece Türkiye'de yaşamak, Türkiye sokakları, o sokaktaki enerji, kaos, her şeyini özledim yani. Beşincisi aslında benim için de önemli bir şey, berber. Gelmeden birkaç gün önce tıraş olmuştum. Bayağı uzadı saçım ama buradaki berberlere hem güvenmiyorum hem de sokaktaki insanların saç kesimlerini beğenmiyorum.